Bessie, Erie canavarı. Bu yaratığın yaşam alanı ağırlıklı olarak Erie Gölü'nün Ohio kıyıları civarında bulunuyor gibi görünüyor. Bessie'nin hem karada hem de suda yaşayabildiği söyleniyor. Yaklaşık 30-40 feet, 9-12 metre uzunluğunda olduğu düşünülüyor ve derisinin koyu gri veya grimsi bir renkte olduğu belirtiliyor. Erie Gölü, turistlerin yoğun ilgi gösterdiği kalabalık bir bölge olduğundan yıllar içinde birçok kişi Bessie'yi gördüğünü iddia etti. Bessie'yi zararsız bir şekilde yakalayabilene finansal bir ödül verileceği duyuruldu ve hala aranıyor. Kayda değer bir karşılaşma 1817 yılında gerçekleşti. Bir gemi mürettebatı gölde yaklaşık 40 feet, 12 metre uzunluğunda koyu renkli dev bir yılan gördüğünü bildirdi. Zamanı ileri sararsak 1985 yılında Ohio, Lorain'den Dale Monroe adlı bir kişi gölde teknesiyle seyir halindeyken Bessie ile yüz yüze geldiğini iddia etti. Görülme vakalarına ek olarak bazı saldırılar da bu yaratıkla ilişkilendirildi. 1992'deki bir olayda Erie Gölü'nde 3 kişi hayatını kaybetti. Tehlikeli olup olmadığı kesin değil ancak Bessie'yi görürseniz mesafenizi korumanız en iyisi olur. Bir sonraki videoda hangi mitolojik yaratığı görmek istiyorsanız yorumlara yazın.